Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tarihi şeyler oldu. Oyunda inanılmaz şeyler var. Bu görevle beraber başlıyoruz videoya. Herkes bu videoya like atsın. Bakın artık videolarda sadece videonun başında like istemeye başlıyorum. Haberiniz olsun yani. O yüzden like atın ama like gelmezse yine video boyunca like istemeye devam edeceğim. O yüzden hala eğer bu videoyu seviyorsan, eğer videolarımı seviyorsan ve her gün video istiyorsan lütfen like'ını at. Videodan keyif alacağını düşünüyorsan veya aldığın zaman like'ını at. Ama bir daha hatırlatmayacağım. O yüzden şimdiden at like'ını veya abone ol, bildirimleri aç. Veya ikisini beraber. Abone değilsen abone ol, bildirimleri aç. Diğer videoya like atarsın zaten. Like'ın bir acelesi yok. Abone değilsen öncelikle abone ol. Yani hala bu kanala abone olmadıysan abone ol, bildirimleri aç. Like'ını da at. Bugün inanılmaz şeyler yapacağız. Önce Holy göreviyle başladım. Buradan başladım çünkü bu görevi 3.'ye kadar yapmanız yeterli arkadaşlar. Yine bütün hesaplarda aynı anda paket açılımları yapacağız. Bütün hesaplarda aynı anda bir sürü şeyler yapacağız. Ve sonrasında da buradan kaçacağız arkadaşlar. Holy paketleri açılıyor aynı anda. Ne çıkacak bakalım. Buradan ne geliyor abi? Yüzgen oyuncu geldi. Hocam çöp ya bu arada. Yani yüzgen oyuncu 3500 cevheri de aldık ama burası güzel. Ramazan görevini arkadaşlar. Burada sağ tarafta Ramazan görevi de geldi. Yenilendi bunların hepsi. Ramazan görevini ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Sonuna kadar. Çünkü sonunda iki tane Mascherano var. Ama Holy görevinin son iki görevi toplam 3 milyon coins falan. Yani arkadaşlar bu yüzden Holy görevinin son iki görevini yapmanıza gerek yok. Buradan da yüzgen çıkmış. Hocam diğer paketten ne çıktı? 99. Tamam hocam, hepsini görevde kullanabiliyoruz. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bunları yaptık. Ben önce La Liga bilgilendirmesi yapacağım size. La Liga'dan nasıl bedava oyuncular alabileceğinize dair bir bilgilendirme yapacağım. Önemli bir taktik vereceğim. Buradan bir çıkıyorum. La Liga'ya bütün hesaplarda girmemize gerek yok aslında. Bir hesapta girsek yeterli. Nasıl yapılır? Öncelikle onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu La Liga oyuncularıyla 5 maç tamamla diyor. Yani her hesabınızda La Liga oyuncusu varsa zaten kabul ediyor. Ben hiç bunu özellikle bir şey yapmadım. 5 maç tamamladım oldu yani. Buradaki bütün maçlar zaten çok kolay. Normal maçla yapılıyor. <coughs> Oyunculara 10 kez antrenman yaptır diyor. Arkadaşlar 10 kez tık antrenman. Bir tane bronz oyuncu bastım bir oyuncuya, tık antrenmana bastım. Bastım bastım. Bunu 10 kez yapınca da 10 kez antrenman yaptırmış oluyoruz. Bir oyuncunun derecesini yükselt. İki tane bulunan 88'lik oyuncuya git. 88'lik oyuncuya tıkla. Üstüne derece yükselt de o 88'lik oyuncuya 88'lik oyuncuyu bas. Öyle de derece yükseltmiş oluyor. Veya Dudek'in varsa 88'lik oyuncuya bir tane Dudek bas yine oluyor. Ya da 89. Yani illa Mascherano basarak yapmanız gerekmiyor. Hesabınızda bir gen yükseltmeyeceksiniz. Bu görev için boş bir oyuncuya Mascherano basmam gerekiyor diye düşünüyorsanız eğer gerek yok. Onu söyleyeyim. La Liga'yı takip et kısmına girelim. La Liga'yı takip et kısmına girdiğimizde bunlardan bu arada ben çıkmak istiyorum. Şu diğer şeylerden çıkalım. Bu ne? FC Mobile TV'ye git falan filan. Bu işleri bir geçiyorum arkadaşlar. Burada La Liga'yı takip et var. Bakın burası. Buradaki maçlar da var. Daha ben buradaki maçları yapmadım. Bunların da çok acelesi yok galiba. Buradan bir de tavsiyeler veriyor. Onayla falan derseniz bir şey olur falan. Buradaki tahminlerin 35 gün süresi var. Arkadaşlar ligde sıralamalar 35 gün daha belirlenecek. 35 gün daha maç yapılsın. Sıralamalar daha çok belli olsun. Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid şu anda birbirlerine yakın. Bence tahmini şu an yapmayın. Çünkü oy ödülleri ona göre belirlenecek arkadaşlar. Bu sebeple 35 gün bekleyin, doğru tahmin yapabilmek için bence arkadaşlar şey yapın. Yani doğru tahmin yapmak gerekiyor mu gerekmiyor mu? Sadece oy versek yeterli mi? Orasını bilmiyorum ama hani yine de 35 gün süresi var. 30 gün bekleyelim. Yani ne olacak? Ben şimdi tahmin yapmayacağım açıkçası.
Burada önemli maçlar için kilometre taşı var arkadaşlar ve 13. maçta, yani hatta 9. maç çok iyiymiş. 9. maçta 3 tane Mascherano oluyoruz. Gerçekten inanılmaz ödül. Burada 7 günlük yani haftalık süresi var. Bunları sadece oynamadım. Bütün hesaplarda her şeyi oynadım. Bütün maçları, bir tek bunları oynamadım. Bunları da oynarız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani buradaki maçları tamamladığımızda oluyor. Bunları da yapacaksınız ve 9 tane kazandığınızda 3 Mascherano, 13 tane kazandığınızda 102-105 oyuncular. La Liga Onur listesine geldiğimizde ise yani burada 84 gün süreli görevler var. Bunları yaptığınızda puanlarınızı topluyorsunuz ve mesela Hierro'yu almak için ne yapmanız gerekiyor? Bunu sizlere göstereyim. Hemen 1000 La Liga puanla bir 102'lik oyuncu alabiliyorsunuz. Bu La Liga puanlarını da zaten haftalık görevlerden falan tamamlayacağız, toparlayacağız arkadaşlar. Yani bunlar çok basit. Böyle daha büyük oyuncu falan filan var mı diye bakacak olursak da yani burada yok arkadaşlar. Şu anda daha büyük oyuncu yok. Yani en pahalı oyuncu şey bu şekilde. Bunların da açılmasına daha var. Yani buradaki puanları da bunlardan da alabiliyoruz arkadaşlar. La Liga puanlarını sizler de oynayın yani. Bu görevler de kolay. Yani La Liga'yı takip et, La Liga Onur listesini oynamanın bir acelesi yok. Bir hafta içinde de bunu 84 günde bile oynasanız oluyor. La Liga'yı takip et de bir haftada oynasanız yeterli. Onun dışında arkadaşlar yapacak La Liga'da başka bir şey yok. Toplayacağız ödülleri, görevleri yapıp ödülleri toplayacağız. Klasik, ben çok büyük bir hata yaptım. Sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz karnaval gitti ve ben karnaval gideceğini biliyordum. Ama bir günlük şeye girdim, gaflete girdim. Videoyu çekmeyi unuttum. Tam videoyu çekeceğim, zaten geç kalmıştı. İftardan sonra çekecektim. Düşünün, sonrasında bilgisayarımda bir sorun çıktı. Bir iki saat bilgisayarımı açamadım. Ve sonrasında dedim ki akşam 10 oldu artık. Videoyu çeksem 11.30, 12 anca yetiştireceğim abi. Bugün video atmayayım dedim. 11.30'da video mu atılır yani. O yüzden de arkadaşlar sizlerle beraber şöyle bir şey yapma kararı aldım. Video çekmeyeyim dedim. Sonrasında da karnaval videosu yapacaktım zaten. Karnavalı da unuttuk. Saat gece 4'e 10 geç aklıma geldi. Yani karnavalı da kaçırdım. Gerçekten çok mutsuzum ama maalesef karnavalı kaçırdım arkadaşlar. Buralardan uzatmalar paketlerini, karnavaldan şöyle bir şey kaçırdım. 3 tane Mascherano bir kere kaçtı galiba. Aynen o bedava puanlardan. Sonrasında bir hesabı 105 Endrick alacaktık. Biraz oyuncu da basacaktım ama yine de Endrick, 105 Endrick ve en az 3 Mascherano bütün hesaplarda kaçtı bir kere. Yani gerçekten yani artı 3 Mascherano olacaktı bütün hesaplarda. Karnavalı sadece ödül toplamam yeterliydi. Ve etkinliği kaçırdım. Ödülleri alamadım. Allah'tan böyle çok anormal büyük ödül yok. Ben buraya bu oyuncuyu basacağım. Satılabilir de olsa güzel bir satılabilir değil sonuçta. O yüzden bunlara basıyorum. 99'luk falan da olsa basacağım yani, sıkıntı yok. Karnaval oyuncularını da basabiliriz artık. Karnavalla da bir işimiz yok. O şekilde arkadaşlar yapacağım. Bütün takasları yapacağım. La Liga uzatmalar görevi gelmiş çünkü öyle bir şey gördüm. Ona da bir bakacağım. Güzel bir paket gibi duruyor. Ona da ben daha bakmadım. Eğer siz biliyorsanız ben de bakacağım ve puanlarımız kaç olacak buna da bakalım. Hep birlikte bunları görelim. Buradaki puanları toplayalım. Sonra cevherlerimizle falan da paket açılımı yapacağız. Manyak bir paket açılımı olacak yani. Hocam sadece neon paketlerine basmıyorum. Yani neon dışında bütün oyunculara basabilirim abi. Bu konuda tamamen özgürüm yani. Neon dışında basmayacağım oyuncu yok arkadaşlar. Sadece neon'u basıyorum, basmıyorum. O kadar. 5000 puan verdi. Gayet güzel. Hocam böyle 5000 lira falan devam edersen sen ben seni sevmeye başlarım. Ya ben seni sevmeyi sevmiyorum. Ben seni sevmediğimde her şey daha güzel oluyor. Bu videoda bir daha isteyeceğim arkadaşlar. Sadece video başında isteyeceğim dediğim an sadece bir kere isteyeceğim. O zaman da atın yani. Haberiniz olsun. Şu anda kelimesini bile söylemiyorum. Bakın dikkat ederseniz yani. Ama isteyeceğim. 38.000 oldu. Bakıyorum abi. Tamam.
40.000 de yapabiliriz. Ama 40.000 puanlık paketleri de yarın açalım. Bir de burada var mı? Ya buralarda oyuncularım olması lazım. Çünkü EA bugün dağıttı. Hatta girsem aslında başka etkinliklerden de oyuncular alabilirim ama yani şu anda almamayı tercih ediyorum herhalde anladığım kadarıyla. <laughs> Bilmiyorum yani. Şurada 102 genlik bir oyuncumuz var. Artık 103'leri mi basmaya başlamamız gerekecek? Hocam ne oluyor ya? Hocam gerçekten güzel olmuyor bu iş. Çok fazla puan topluyorum. Kafanızın karıştığını biliyorum. Bütün hesaplardan uzatmalar puanı alıyorum. 3 tane de hesap var arkadaşlar. Yani çok da kafa karıştıracak bir şey yok. Burada çok anlamanız gereken bir şey de yok. 35.000 diyor. Tamam, ben şimdi bir puanların hepsini toplayıp bir geleyim arkadaşlar. Bu hesapta 39.873 puan oldu arkadaşlar. Şu anda bu hesapta ekstradan başka bir şey de alabiliyor muyum? Ona da bir bakayım. Diğer hesaplarda zaten her şeyi tamamladım. 98'lik belki satılamaz falan vardır. Bir bakalım arkadaşlar. Bir emin olalım. Yani satılamaz var ama şey etkinliğinden var. Neon'dan var. Neon'u zaten basmıyoruz. Tamam, bu hesap 38.000. Bu hesapta 47.000 puan var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve diğer hesapta da 40.000 var. Ve bakalım uzatmalar paketleri nasılmış. Uzatmalar paket açılımı yapacağım ama yarın yapacağım muhtemelen ya da yarından sonraki gün yapacağım. Haberiniz olsun, dehşet bir paket açılımı gelecek. Onu da belirteyim. Uzatmalar nerede abi? Uzatmalar yok. İlginç, uzatmalara da artık hocam buralardan mı geliyoruz ya uzatmalara? Hayırdır ya, ne oluyoruz abi? Uzatmalar da artık yeri değişmiş. Oyuna güncellemeler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Oyun ilginç ilginç şeyler yapmaya başladı vallahi bilmiyorum. Şimdi bakalım uzatmalar paketleri nasılmış. 10.000 puana böyle saçma sapan bir paket gelmiş. Gerçekten ilginç bir paket. Günlük paket herhalde. Güzel bir paket gibi görünüyor. 40.000 puanlık paketimiz baki duruyor. O zaman şöyle yaparız arkadaşlar. Hocam bu paket var mıydı ya? Bir dakika benim kafam yok. Bu paket vardı. Bu paket vardı. Aynen. Bu paket vardı. Sıkıntı yok. Şimdi abi o paket zaten açılmaz. La Liga seçimi artı yıldız seçimi açmam lazım. Yani benim 50'şer bin puan. Yani 150 bin puanlık paket açılımı yapacağım arkadaşlar. Ben merak etmeyin. Hazır olun. Geliyor. Şimdi cevher paketlerimizi açalım sizlerle beraber. Sonrasında kaçalım. Sonra artık diğer videolarda, sıradaki videolardan birinde gen yükseltme, birinde de 150 bin puan uzatmalar paket açılımı yapacağız. La Liga'ya cevher paketi geldi mi orası önemli, gelmedi mi? Gelmemesi kötü. Vallahi gelmemesi kötü. O zaman abi bütün hesaplara birer tane de ekstradan satılabilir neon paketi açacağım. En sevmediğim paketler olan ve her açtığımda pişman olduğum olan satılabilir neon paketlerinde sizlerle beraber açacağım. Haydi bakalım arkadaşlar. İlk 3000 cevherlik paket ve bir kez daha istiyorum ve son kez hala like atmadıysan like'ını at. Çünkü like atanlar hayatını yaşıyor ve like atanlara muazzam şeyler çıkıyor. Umarım bu video like atan herkese 106 107'ler dolu dolu çıkar. Çünkü neon'da daha çok fazla çıkaramadık. Sen de çok çıkaramadın biliyorum. Ekrana tıklayıp like at, bizim de şansımız artsın. Yorumlara da bol şanslarınızı yazın. Çok güzel yorumlar atıyorsunuz bu arada. Teşekkür ederim. Bir daha like istemiyorum bu videoda ama at şu anda. Hadi bakalım bastım. Hocam şöyle bir güzellik. Hadi oğlum benim be. Şöyle bizi bir coştursan Cezayir. Santrafor, Cezayirli Santrafor iyi yok abi. Ben biliyorum yani yok. Hani 103 olursa şey yapalım diyecektim. Amura bilmem yani Amura mı Amura yani. Amura ne abi? Amura ne? Küfür eder gibi isim koymuşsunuz ya adama bir de. Arkadaşlar bir de geliyorum. 4000 cevherlik paket açıyorum. 4000 cevherlikle paket açacağım. Bakalım ne çıkacak bilmiyorum ama ben açacağım abi 4000 cevherlik paketi.
Bu paketi de sizlerle beraber hemen açalım. Günlük deste B diyor. Hocam bir paket açalım bakalım ne olacak yani, merak ettim. Sırf meraktan yani, tamamen meraktan açıyorum. Hocam bize bir güzellik yapar mısın acaba ya? Gerçekten merak ediyoruz. Almanya dedin hocam. Santrafor dersen ama bizi bitiriyorsun galiba değil mi? Arsenal, Alman Santrafor, Havertz kaç gen lan? Abi Havertz nasıl 102 gen oluyor? Koskoca Havertz'i buluyoruz. Yani takım Arsenal, ülke Almanya. Adamın her şeyi müthiş. Adam da fena değil bu sene yani. Bu ara çok kötü değil. Düştüğü gibi değil. Düştüğü dönemler gibi değil yani. İyi oynuyor yine. 4000 cevherlik satılabilir. Allah kahretmesin abi, bu paketten neden hiçbir şey çıkartamıyorum ben? Abi bu paket neden böyle yapıyor ya bize her seferinde? Ben gerçekten anlamıyorum bazen. Gerçekten abi. Abi gerçekten çıldıracağız ya. Harbiden çıldıracağız. Her açtığımızda pişman olmayalım abi. Bir günde zengin olalım şu paketten ya. Ama deneyeceğim. Daha deneyeceğim. Durun bakalım. Hocam buradan yap bir güzellik. Hadi oğlum benim be. Hadi. Ne oluyor İtalyano? Sobek. Kim lan bu? Parma. Abi bir şey söyleyeceğim. Neden kimse çıkmıyor? Abicim niye bu oyunda bu etkinlikte 103 üstü? Abi Totti gibi ya. Totti'de böyle başladık. Sonra neler oldu ya? Abi benim sonradan mı şansım arttı? EA mi sonra şansları arttırdı? Ne yaşıyorum abi ben? Buradan da bir şeyler çıkmıyor. Kafayı yiyeceğim artık. Gerçekten kafayı yiyeceğim artık. Yani harbiden artık kafayı yemek üzereyiz. Arkadaşlar o zaman ben dayanamayacağım. Yani ama açmayacağım dediğim şeyi açamam abi. Yola git ne olur, yola git ne olur. Hocam güzel bir yol olsun. Abi yani abi biz ne yapacağız böyle ya? Gerçekten ne yapacağız biz bu şekilde? Ben merak ediyorum ne yapacağımızı merak ediyorum. 97 artıdan 97 çıkıyor abi. Ben mesela ne yapabilirim ki şu anda? Mesela bunun üzerine daha ne olabilir yani? Ben anlamıyorum. Gerçekten hocam Petr Cech, Kyle Walker falan filan var burada. Kvaratskhelia var. Hacı var. Hocam lütfen ya. Bunlar ne güne duruyor? Bu paket 97-107 paketi, gözünü seveyim hocam, artık bizi bir coştur, yükselt bizi bir artık. Hadi. Aha Neon. Hadi oğlum benim. Yaparsın. Polonya Lewandowski var mı? MO kim lan bu? Hocam Almere City kim Allah aşkına? Bu maksimum 100'dür ya. Abi Almere City kim ya? Almere City kim abi? Almere City kim? Ben anlamıyorum Almere City kim ya? Ne güzel yola gitti. Neon yoluna minimum 100 çıkacak. 100 çıkıyor abi. Holy paketi bir tane daha varmış abi, aldık. Görevlerde onların hepsi olmuştur. Onları da açalım. Hepsini açalım abi. Hiç sıkıntı değil. Hepsini açalım. Uzatmalar paket açılımını yapmak istiyorum bir an önce. Gerçekten abi bir an önce uzatmalar paket açılımını yapmak istiyorum. Çünkü uzatmalar paket açılımı gerçekten yani artık gerekiyor. Artık gerekiyor. Artık sinirlenmeye başladık çünkü hocam. Yani artık gerekiyor. Hadi bakalım Holy paketi yola gidiyor. Bu herhalde her türlü yola gidiyor mu? Her türlü gitmiyor ama gidiyor. Bunun bir özelliği de yok. 105 çıkarsa belki satarız diye açıyorum da 105'te çıkmıyor abi. Muhang Bagan'dan yüzgen bir kaleci hocam. Satılabilir ama ne yapayım ben bu satılabilir. Buradan 99 abi. Diğer iki pakette 99. Gerçekten kafayı yiyeceğiz. Yani böyle bir şey yok. Buradan ne veriyormuş? 1250 cevher vermiş. Alalım abi, sıkıntı yok. 98 bile çıkabiliyormuş ve 98 çıktı. 98 çıkması çok kötü abi. Bari 99 çıksın da etkinliğe basıyorduk ya. Buradaki cevherleri de güzel alıyoruz bu arada. Onu o işi sevdim.
Cevher alma işini sevdim. Burada başka ne alıyoruz? Hocam coins'i moins'i şu an almamıza gerek yok ama ben cevher alma işini gerçekten hani harbiden de sevdim. Yani o yalan yok o konuda. Cevher alma işi güzel. Biraz daha cevher aldık. Harcadığımızın birazını aldık. Evet arkadaşlar. Aa bak şurada bir şey daha var. Onu bir merak ettim. Onu bir gerçekten merak ettim. Ona bir bakacağım. Ona bir bakacağım abi. 1 milyon coins. Hocam. Eğer 1000 cevher olsaydı en az bir şey yapacaktım ama maalesef şu anda yapamıyorum. Yani arkadaşlar etkinlikler bu şekilde. Etkinliğin öyle çok bir detayı yok yani. Kısacası dediklerimi yaparsanız sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşlar ben bir hesaba yani yapmamam gereken bir şey yapacağım. Gerçekten yapmamam gerekiyor ama yapacağım. Takaslara giriyorum. 7500 cevherlik de paket açacağım. Ya yapmamam gerektiğini bile bile yapıyorum. Yapmamam gerektiğini bile bile yapıyorum. Belki de yapmam gerekiyordur. Gerçekten ciddi. Aa abi burada ha cevher. Şimdi buradan ben bir cevher alıyorum. Hatta bütün hesaplara bu cevherleri alıyorum. Bir hesaba 7500 cevherlik paket açılımı yapmadan bu videoyu kapatmayacağım. Yani o video içinde şans gelsin istiyorsanız, böyle bir eliniz böyle hareket edebiliyorsa, elinizi hareket ettirme gücünüz varsa, böyle tık tık yapabilme gücünüz varsa da bir like atarsanız sevinirim. Yani gerçekten istemeyeceğim dedim ama abi 7500 cevheri de basacağız. Yani yaparsanız sevinirim gerçekten, birazcık böyle bir hissederek, şöyle bir bol şanslar dileyerek, güzel enerjilerinizle böyle bir like atmanıza da gerek yok. Şöyle bir çıkarmamı isteyin böyle içinizden güzelce abi, böyle bir güzel bir enerjiyle. Hangi hesabı açsak acaba? Acaba hangi hesabı açsak bilmiyorum ki abi. Minimum ya abi bu hesabı açıyorum ya. Vallahi bir dakika. Abi en çok coinsli hesabı açacağım. En çok coinsli olan hesap bu. Risk nedir açacağım ya. Gerçekten risk nedir açmak istedim. Nedense en çok coinsli olan hesaba bu paketi açmak istedim. Bakalım ne olacak. 7500 cevherlik 98 107 neon garanti paketi. Hadi abi. Yani harbiden bak neler neler yapabilecekken yap. Bak yapabilecekken yap bu işi. Çünkü bayağı bir cevher harcadım bugün. Yani artık yapmalısın. Ciddi söylüyorum ha. Harbi ciddiyim. Çok gayet ciddiyim hadi. Hadi oğlum benim. Hadi canım benim. Evet arkadaşlar. Yani şu anda bayağı bir sinirliyim. Yani normal bir sinir değil bu. Anlatabileceğim bir sinir seviyesinde değilim şu anda. O yüzden galiba bir paket daha açacağım. Bu sefer de en az coins'li olan hesabı açacağım. Arkadaşlar yani bu bir bağımlılık işte. Bundan kurtulamıyorum ve bunları çok boşu boşuna harcıyorum. İlerideki videolarda açacak paketim olmayacak. Çünkü burada yiyorum bu cevherleri. Bak buna rağmen açıyorum. O yüzden rica ediyorum hocam. Bir para alabilir miyim? Rica ediyorum. Bak 98 artı diyorsun. Hocam 107'ye kadar gidebiliyor biliyorsun ki. Verirsin hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim yap şu iş. Hadi oğlum benim. Abi bak ben bunun yolunu izlemeden bırakmayacağım. Bir tane de o zaman diğer hesabı da açıyorum abi madem öyle. Madem açacağım. Ne yapayım? Ne yapayım abi yani gerçekten ne yapayım? Yiyin.
Yani küfür etmek istemiyorum abi. Ramazan ayında falanız yani. Hocam böyle olmuyor ama bir şey söyleyeyim mi? Bak hiç güzel enerjiler yok. Tamamen paket bağımlılığına girdim ve açıyorum. Açtıkça da çıkmıyor bir şeyler. Kafayı yiyeceğim, bari yola git. Yola git, bir heyecan yaşayalım bari, rica ediyorum artık, teşekkür ederim. Hadi oğlum bir şey ver artık lütfen. İtalyano mafya hocam hadi oğlum. Santrafor Allah belanı vermesin. Abicim yapma, kimdi bu? Abi yani 102'ye kadar çıktın. 104, 105, abi 105, 106, 107 yok mu ya? Ya ciddi söylüyorum abi, 7500 cevher alıyorsun, gözünü seveyim ya. Abi bu nedir ya? 22.500 cevher karşılığında 100 milyon bile alamadım ya. Ya 22.500 diyor abi. 22.500 diyor ya. Ya abi ben bunları açmıyorum açmıyorum. Açınca bir şey çıksın, gözünü seveyim. Bak ben böyle şeylere yani aşırı derecede sinir oluyorum ama ya. Abi ne yapacağım ben şimdi? Abi ben elimden geleni yaptım. İşte video boyunca like istemeyince muhtemelen bu videoya çok like de gelmedi. Ben biliyorum. Tahmin edebiliyorum. Girin bakın. Yine video boyunca like istemeye başlayacağız herhalde. İnşallah gelmiştir ve ben istemem yani. Geldikçe istemem zaten. Neden isteyeyim ama. Yani sanıyor musun dersen sanmıyorum abi. Bu video mesela 20.000 izlendiğinde bu video 3500 beğeniyi geçmiş olmayacak bence. Olursa böyle devam ederim ben. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de abi hediye kodları vardı. Onları da alacağım. Burada da bir tümünü topla diyor. Bunlar ne? Hocam cevher olabilir mi ya? Vallahi bak umutlandım. Hocam cevher var mı? Abi bu ne Allah aşkına? Bunu bana niye verdin sen ya? Oğlum bunlar ne? Bunlar nereden geldi lan? Ben hiç hediye kodu daha kullanmadım. Hatta hediye kodlarını daha yeni kullanacağım. Hadi hediye kodlarını kullanalım bütün hesaplara. Arkadaşlar sizlerle beraber bu hesabımın bir önce hediye kodlarını açıyorum. Hediye kodlarını sizlerle beraber de gireceğim ama donuyor. Manyak bir şekilde donuyor. O yüzden bir hesaptaki paketleri bir açıp hemen hesaptan çıkmak istiyorum. Yani hesabı arka plana atıp kapatmak, yok etmek istiyorum. Yani bilgisayarın bu kadar donmasını gerçekten anlamlandıramıyorum. Manyak sinirliyim şu anda. Hadi bakalım abicim ne geliyor? Evet, hiç de bir şey çıkmamaya devam etsin. Bu kadar böyle çok şanslıyım ya. Çok şükürler olsun gerçekten muazzam oluyor her şey gerçekten. İnanılmaz iyiyiz arkadaşlar ya. EA, teşekkür ederim EA sana. İnanılmazsın. Hediye kodların, cevherlerle harcadığım şeyler. Ne kadar çok hediye dağıtıyorsun. Çok sağ ol, çok sağ ol. Ben enayiyim. Gerçekten ben enayiyim ya. 11.500 cevheri boşuna attım abi. 4000 artı 7500 bütün hesaplara bastım. Hadi 4000'i basıyorsun, şansını deniyorsun. Yani bile bile niye 7500'ü harcıyorum ben? Ben niye böyle bir şey yapıyorum abi? Ben kafayı yiyeceğim. Hala sinirliyim ya. Kodlarımızın bir tanesi Regalo La Liga. Regalo La Liga arkadaşlar. Regalo, Regal, O, La Liga. Ve diğeri de, diğer bir kodumuz ise arkadaşlar Vamo La Liga. Yani Vamos La Liga. Vamos, haydi La Liga yani. Haydi demek arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben robot değilimi de her zamanki gibi seçiyoruz ve kullan diyoruz. Aynen bu şekilde kullanılıyor. Bu kodları bu şekilde kullanabilirsiniz. Haydi bakalım. Abi gerçekten yani hem şanssız gidiyoruz hem oyun manyak bir şekilde donuyor. Fazla donuyor yani, ben donmasını biliyorum arkadaşlar bu oyunun. Bu oyun normal donmuyor şu an. Harbiden böyle her şey ters gitmek için ters gidiyor gibi. Şuradan böyle bir şeyler çıksa da şöyle bir toparlansak gerçekten hocam.
Ama bir yola bile gitmiyor, bir heyecan yaşayalım. Abi bak 94'lük oyuncuların da yolları var. Oraya da gitsen olur. Gerçekten. Ama yeter ki git, bir heyecan yaşayalım, bir şey yaşayalım istiyorum. Teşekkür ederim. Hocam bir de <laughs> yüksek bir yola gitsen hocam. Bu maksimum 103 olabiliyor. Bari 100, 105 olabilen bir yola git de bir heyecan yaşayalım diyorum. Niye yaşatmıyorsun hocam bize bir heyecan? Ufacık bir heyecan yaşamaya hakkımız yok mu ya? Evet arkadaşlar. Maalesef iyi gitmedik. Farkındayım. Çok efsane bir paket açılımı olacak sıradaki. Yani 150 bin puan harcayacağız. İyi yine bir şey vermezse vermesin. Ben ne yapayım ama ben harcayacağım 150 bin puan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir videoya. Like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu da sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.